Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, artık yeni bir yıla girmeye günler sayıyoruz. Çok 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 az bir süremiz kaldı. Evet, inşallah bu süreyi de sağlıkla, sıhhatle, huzurla, mutlulukla geçirmeyi nasip etsin bize Allah'ım diyerek. Bugünkü açılımımız, evet gördüğünüz gibi şöyle yılbaşı konsepti yaptım minik minik. Evet arkadaşlar, bugün yeni yıla aşkla mı gireceğim sorusuna cevap arayacağız hep birlikte. Şöyle güzel, keyifli bir açılım olsun istedim. Sizlere de böyle güzel motivasyon verecek inşallah. Tabii temennim o yönde. Bakalım bakalım yeni yıla aşkla mı giriyorsunuz sorusuna benim kartlarımdan kolektifime nasıl bir cevap gelecekmiş bir bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki siz canım kolektifim, canım gönüldaşlarıma niyetle kesiyorum. Ve şöyle bir rezone olmanız, odaklanmanız için kartlarımla sizi baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, burada kolektife soruyoruz. Yeni yıla aşkla mı giriyorum? Bakalım yeni yılda aşkla mı zaman geçireceğim? Nasıl olacak sorusuna şöyle bir odaklanıp kartlarıma cevap aramak için bir sorun bakalım sorunuzu. Size nasıl cevaplar gelecek? Evet, biliyorsunuz bu açılımlarım bütüne, kolektif, genel açılımlardır. Siz size ait olan kısımları alın. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait cevaplar arıyorum ben derseniz de 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Diğer kanallarımın linklerini videolarımın altına bırakıyorum. Yine oralardan da beni takip edebilir, yine yazarak bana ulaşabilirsiniz. Evet, şöyle bir odaklandık, yeni yıla rezone olduk. Bakalım yeni yıla aşkla mı giriyoruz, ne oluyor sorusuna kolektifime en doğru cevabı almaya niyet alarak kartlarınızı bakalım seçiyorum. Evet arkadaşlar, bakalım bakalım.
Yeni yılda neler olacak sizler için? Tabii bu 2022 yılı açılımı değil arkadaşlar. Sadece böyle yeni yıla odaklı, hatta yılbaşına odaklı da düşünebilirsiniz. Bakalım ya da o bu kalan süre zarfı içerisinde. Yani hep dediğim gibi niyet burada çok önemli. Siz niyetinizi alın. Önemli olan buradan size gelecek yanıtlar. Onlara da odaklanıp sevgiyle alıp kabul ederseniz zaten güzel mesajları yaşarsınız diye umut ediyorum. Hadi bakalım şimdi şöyle güzel enerjimizde gör. Ya ama bakar mısınız, ilk açtığım kart dileme, isteme. Ya bu ay ne güzel geldi ama bakar mısınız? Ya çok güzel. Evet, umarım bundan sonrakiler de hep böyle güzel olsun. Çok güzel yani dileme, isteme ve aşk. Yani bizim sorumuz zaten aşk, bakar mısınız? Ve aşk kartının gelmesi. İşte hep dediğim gibi videolarımda arkadaşlar, enerji böyle bir şey işte. O enerjiyi hep birlikte sizin de o güzel ve pozitif enerjinizle gördüğünüz gibi kartlarımıza yansıtabiliyoruz. Ne mutlu bana. Evet, hadi bakalım şimdi yeni yıla aşkla mı giriyorum sorusuna ama şu iki tanesi gelmeydi iyiydi, ne yapalım artık geldi. Şimdi evet arkadaşlar, zaten ilk gelen kart bunu üçlü bir zamandan beri, yani geçtiğimiz 3 saat, 3 gün, 3 hafta, 3 ay içi üçlü bir tarihten beri zaten çok diliyorsunuz, istiyorsunuz. Hatta bu böyle o aşkla girebilmek adına o yeni yıla belki de hatta belki etrafınızda çok inandığınız, güvendiğiniz insanlardan fikir alışverişi yapıyorsunuz. Evet, yeni yıla bir aşkla giriyorsunuz arkadaşlar. Zaten aşk kartı geldiği zaman hep diyorum ya ben de akan sular durur diye. Zaten sorumuz da aşka dairdi. Demek ki bir aşk var. Ne güzel, ne mutlu sizlere. Şimdi arkadaşlar burada özellikle ilişkilerinize dair bakın, belki gerçekten aşk hayatınızda ve ilişkilerinizde baskıcı, zalimkar ya da otoriter tavırlara maruz kaldınız partneriniz tarafından ya da aşk hayatınızda ya da ilişkilerinizde. Bu yüzden artık bir özellikle aşk ve sevgiye dair emin olmak istiyorsunuz. Bir şeylerden gerçekten emin olup, net olup, özellikle de karşınızdaki kişi tarafından sizin ikna olmanız çok kıymetli burada. Ondan sonra da yolunuza devam etmek istiyorsunuz.
Ama ve lakin ikilemlerde kalmanız çok mümkün. Özellikle iki kişi arasında kalmak ya da ikilemlerde kalmak bu yeni yıla girerken sizde çok fazlasıyla olacak. Ama burada yolunuzun ve yönünüzün açık olduğu ve gerçekten aslında düşündüğünüz şeylerin de gerçekleşeceği yolunda. Çünkü bazı engeller var ise de o engellerden kurtulacağınız, o engellerin aşılacağını da net bir şekilde veriyor burada. Sadece arkadaşlar aile bağınız olan kişilerle, işte anne baba kardeşleriniz olur ya da daha küçük ailenizde zaman zaman bazı sıkıntılar ya da sorunlar yaşayabilirsiniz. Burada da işte belki de o görüş ayrılıklarından kaynaklı bir mutsuzluk ya da bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ben bunu buna yormak istiyorum. Çünkü karşınıza gelecek fırsatlar olacak. O yeni yıla aşkla girebilmek adına karşınıza gelecek çok güzel fırsatlar olacak. Bu fırsatları kaçırmayın. Eğer kaçırırsanız gerçekten üzülüp pişman olabilirsiniz. Yani o fırsatları değerlendirin. Hani mesela yeni bir aşka yelken açmak istiyorsanız eskiye atın çöpe gitsin, eskiciler alsın. Yani bence bırakın daha böyle bir olumlu, daha güzel, daha pozitif yeniye başlangıç yapın. Eğer ki tekrar gelen böyle hani kökleri sağlam ilerleyen bir ilişkiniz var ise de o ilişkinin kıymetini ve değerini bilin. Çünkü gerçekten size karşı anlayışlı ve hizmetkar bir şekilde gelecek bir partner burada gösteriliyor bana. Sadece iletişim dilinize, yazışmalarınıza, konuşmalarınıza çok dikkat edin. Bu da haliyle sizin imtina ettiğiniz, bakın burada ayrılma korkusu, kaybetme korkusu, sadakatsizlik ve güvensizlik gibi korkular yaşadığınız için belki de o aşkla ilgili karşı tarafa haliyle sizin de böyle güvensiz ve baskıcı yaklaşmanızda zaman zaman sorunlar çıkartabilir. Burada mümkün olduğunca bunlardan biraz daha arınmaya niyet edin bence. Ve bakın, etrafınızdaki hiç kimsenin kafanızı karıştırmasına ve öngörünüzü kaybettirmesine izin vermeyin. Özellikle yeni yıla böyle yeni aşkla mı ya da aşkımla mı gireceğim diye düşündüğünüzde belki burada sizi etkilemek isteyen ya da kafanızı karıştırmak isteyen ya da dedikodularla ya da konuşmalarla böyle canınızı sıkacak kişi ya da kişiler olabilir.
Bundan kesinlikle imtina edin. Bakın yani kendi sezgilerinize güvenin. Bakar mısınız? Kutlama ve şölen. Evet, bir kutlama ve şölenin içerisinde olacaksınız. İnşallah Allah'ın izniyle. Bir de hemen onun yanında gelen yemekli içmekli bir ortam, gördüğünüz gibi böyle bir masa başında. İnşallah YENİ YILA AŞKLA girersiniz diye temenni ediyorum. Zaten iletişiminiz ve haberleşmeniz çok yoğun olacak bu önümüzdeki günlerde. Bir mücadele ve savaş verebilirsiniz bununla ilgili. İşte bu aileyle olabilir, aile gibi gördüğünüz çevrenizdeki insanlarla olabilir. Yani YENİ YILA AŞKLA girebilmek adına biraz mücadele ve savaş verebilirsiniz. Ama kafanızda zaten bir sürü düşünceler ve projeler üretmişsiniz. Bununla ilgili planlarınız var. O planları da zaten hayata geçireceksiniz. Evet, güzel bir değişim ve başkalaşım sizi bekliyor. Zaten 2022 yılı için benim de gerçekten çok güzel umutlarım ve ümitlerim var. Tabii ki bunu kolektifimle birlikte hissediyorum. Kolektif enerjimle birlikte çok güzel bir değişim ve dönüşüm geçireceğimize inanıyorum. Ve sadece rahatsız olduğunuz noktalar biraz keyfinizi kaçırabilir. Biraz sabırsız ve aceleci davranabilirsiniz. Bu rahatsız olduğunuz noktalardan bir an önce kurtulabilmek adına. Ama burada biraz akışta kalın, zamanı bırakın. Görmeyin, duymayın, konuşmayın. Ve bakın beklediğiniz ve istediğiniz elinize gelecek bazı kozlar mevcutta olacak. Bu kozları güzel değerlendirin. Bakın iletişime iletişim geldi zaten. Yani iletişim ve haberleşmeniz böyle o YENİ YILA AŞKLA girerken çok yoğun olacak. Güzel mesajlar var ama ve lakin dediğim gibi daha önceden yıkıma uğradınız, olumsuzluk yaşadınız. Her ne var ise bakın uzun süreden beri gelen belki de unutamadığınız kişiyle bağlantılı yeni başlangıçları vaat ediyor zaten burada kartlarım. Eğer ki yeni bir ilişkiye adım atmak istiyorsanız da bakın şu iki kişi arasından artık çıkacaksınız. Yani o geçmişi geçmişte bırakıp yeniyle yolunuza devam edebilirsiniz. Ya da dediğim gibi geçmişten sizi belki de yıkıma uğrattıysa da tekrar gelecek o aşkla yolunuza böyle bir anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğarak bir başlangıç yapabilirsiniz. Sadece burada çok fazla kendinizi şanssız hissetmemeniz, yine az önce uyardığım gibi bu korkularınızdan kaynaklı biraz sizin kendinizi törpülemeniz konusunda kartlarım sizi uyarıyor. Yani kaderinizin değişeceği güzel bir zaman dilimi sizi bekliyor. Sonuç itibariyle yeni yıla aşkla giriyorsunuz arkadaşlar. Şu kartı özellikle şöyle gösterip enerjisini almanızı istiyorum. Ve şöyle özellikle de şöyle bırakmak istiyorum ki o yeni yıla aşkla giresiniz diye. Ki bir de arkadaşlar burada sadakat kartının gelişi de çok enteresan. Siz evet çok sadakatlisiniz. Belki az önce dediğim gibi geçmişten gelen kişiye ya da yeni başlayacak bir ilişki bile olsa o kadar sadakatli ve bağlanarak aşk hayatınızı ve ilişkinizi sürdürüyorsunuz ki hep karşı taraftan da aynı şeyi bekliyorsunuz ama burada acele karar vermeden, hemen harekete geçmeden biraz daha hani o merdivenleri ağır ağır çıkmanızda, yeni aşk için söylüyorum, eskiden gelenler için de söylüyorum. O merdivenleri ağır ağır çıkmakta fayda olduğunu da söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, güzel, keyifliydi, güzel cevaplar geldi. Umuyorum her biriniz için inşallah 2022 yılında, yani yeni yılda aşkla dolu bir yıl geçirin. Yeni yıla aşkla gireceksiniz. Tabii ki 2022 yılı için burçlara dair öngörüleri olacak bir videoda hazırlayacağım. Bunu şöyle bir genel anlamda kolektifime yeni yıla aşkla girecek miyim sorusuna cevap olsun diye hazırladım. Umarım her birinizin aklında, kalbinde, gönlünde ne varsa gerçek olsun diyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın ve abone olmayı ve beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.